Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son yukarıda suyu temizlemiştik, mikroptan arındırmıştık, bekliyor. Buradan da gördüğünüz gibi hışırtı otunu koymuştuk. Buradan Radbolt toplayacağız. Buradaki makineye yollayacağız. Oradan da araştırmalarımıza devam edeceğiz. Şimdi e, ne araştırması yapmamız gerekiyor? Artık yapabildiğimiz araştırmaların tamamını yapalım istiyorum. Bize çok elzem mesela ne lazım? Şunu kullanamıyoruz zaten. Plastik yok. Burayı da kullanamıyoruz. Onun için roketten devam edeceğiz. Şunu bir öğrenelim. Zaten bakın burası artık otomatiğe bağladı. Hani çok fazla burada elektriğimiz otomatik, kaynaklarımız otomatik, yemeğimiz şuradan otomatik emirler verdik. Ve burada su sıkıntısı çekeriz şu su, su biterse. Onu da şuradaki suyu kullanacağım şimdilik. Hatta onun da başlangıcını yapalım. Buradaki sülfürü de kassınlar. Gördüğünüz gibi Radbot yok, göndermedi buraya. Ya bundan geçemedi ya bundan geçemedi. Şimdi şunu yıkacağım arkadaşlar. Şuraya koyacağım. Deneyeceğim. Kapıdan geçemedi yüksek ihtimalle. Hatta öyle yapacağımıza şöyle de yapabiliriz. Bunu iptal et. Bunu sök. Bu tarafa alacağım. Şuraya koyacağım.
Radbolt'u da buraya koyacağım. O da artık yarın olacak. Şimdi bir tane daha hışırtı tohumumuz var mı? Şu alt tarafa koyardık. Güzel de olurdu. Bakın burası yavaşça soğuyor. Yani burası aslında ağzına kadar doldurup soğ-, soğumaya da bırakabiliriz. Hatta bunun arkasına ee, plaka vardı. Plakamız şöyle yapalım. Yönünü ayarlayalım. Hışırtı tohumunu ektirelim. Buranın daha kolay soğumasına yardımcı olacak şimdi bu. Farkı da hissedeceğiz birazdan. Evet, gördüğünüz gibi artık bu da toplamaya başladı. Birinci günde atacak buraya ve araştırmamıza devam edeceğiz. Şimdi araştırmaya geldiğimde bakın ilk iki araştırma bitti. Şu an bu araştırmayı bekliyor. Onu da buradan araştıracağız arkadaşlar. Bakın su artık o kadar sıcak değil. altmış dokuz derecede. Şimdi bir günde ne kadar soğuduğuna dikkat edeceğiz. Plakalar bittikten sonra.
Yarın devam etsinler. Şu an altmış sekiz oldu. Aslında bu da burada radyo radyasyon saçıyor. Araştırmaya gösterelim. Bunu başka bir yere alırız. Şunu da getir. Bir dahaki, e, şeyde de bölümde de şunu yapacağız. Şu aşağıdan arkadaşlara yollayacağız. Başka bir gezegene. Orada biraz base kurup oradan malzeme buraya göndermeyi deneyeceğiz. O da şurası. Malzeme geliyor. altmış yediye kadar düşmüş. Tabii, e, aslında bu tamamen hepsini ısıtmadan yapsaydık burada bu kadar zararımız olmazdı. Biraz acele ettik. Bu arada kırk ikiye kadar yükseldi. Bakın oksijen kırk dokuz düştü. Şunu etkinleştirelim. Biraz oksijen gelsin içeri.
altmış altı derecede bakalım yarın ne kadar düşecek. Evet, gördüğünüz gibi boşalttı ve buraya aktardı. Arkadaşımız da şu an araştırmasını yapıyor. Bu şekilde araştırmayı hızlıca kata-, kasabilirsiniz. Ee, bunun üstünde bekleteceği şeyi ayarlayabilirsiniz buradan. Ne kadar da bir göndereceğini. Mesela yüz yapabiliriz bunu. Ama elli elli yapsın. Buradaki arkadaş da çalışsın. Bakın şimdi bir kırk dokuz puan harcadı. Ne kadar araştırdık burada? dört puan araştırdık gördüğünüz gibi. Yani elli puana beş puan gibi düşünün. iki yüz puana ihtiyacımız var. Bu da maksimum yüz, e, depolayabiliyor üstünde. Onu da buradan görmüş olduk. Bu şekilde arkadaşlar araştırmayı da yapabilirsiniz kolaylıkla. Bu bölümde bu kadar olsun. Bir dahaki bölüme hazırlıklarımızı yapıp, e, diğer tarafa yolumuzu çizeceğiz. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Herkese iyi oyunlar diliyorum.